Uyanın çocuklar, sabah oldu. Amerika. Uyan oğlum. Uyanmıyorum baba. Oğlum uyan bak. Nükleer alırım bak. Lan tamam tamam. Ne yapacaksın? Diğerlerini de. Ya Allah bismillah. Lan ne yaptın? Bak sinirlendirdin lan bak. Bak sinirlendirdin. Lan babam dedi. Ne? Baba. Bunu yapacağını hiç beklemezdim. Sinirim bak, sinirim gerçekten. Ya Allah ya Hak. Bak vallahi de sinirlenirim dedim. Tamam oğlum tamam, sakin ol, sakin sakin sakin. Tamam. İşte böyle adam olacaksın. Tamam mı? Tamam. Beyler okul vakti gelmiş. Eyvah. Tamam. <clears throat> Okula gelirler. Lan diğerleri nerede kaldı? Geliyorlar. Aha geldiler. Hoca da gelsin. O sırada hoca. Lan. Lan çıkma. Çıkma lan. Çıkacağım. Çıkma. Çıkacağım. Hayır. Ben de çıktım. Hayır. Çin'den ayrıldım ben. Lan. Aa! Okula geç kalacağım. Okula. Bize geldik. Lan bu niye ağlıyor? Çin bana zorbalık. Yine Çin. O birazcık kaşınıyor. Hoca gel. Arkadaşlar durun, hoca geldi.
Arkadaşlar bugün size dünyanın en zor sorusunu soracağım. Bilmeyene ödev vermeyeceğim. Bilmeyen ceza alacak. Geç kalan da öyle. Koş. Hocam selamünaleyküm. Aleykümselam. Hadi gelin. Şu hoca bak bir tam bir deli. Niye biliyor musun? Büyü herkese şimdi herkese yaptıracağını biliyorum. Kesinlikle onları çok sevdiği için yapıyor. Evet. Kesinlikle. Şimdi onu da versek işi biter. Evet. Şu çocuklar, orada ne konuşuyorsunuz? Hiç şapkanızın çok güzel olduğunu konuşuyoruz. Pek de öyle gelmiyor senden Amerika. Ama dünya zor bir soru soracağım bakalım Rusya'ya. Bilirse 40 milyon tahtamızın zan oldu. Kim karalı mı? Çocuk Almanya. Bak oğlum bak. Duyuyorum. Cezalısın tahtaya. Tamam. Dersimize başlayabiliriz. Rusya. Sana sorum şu. Çarpı 40. 16. Evet doğru. Sırada Amerika. Oğlum çok zor. 160 mı? 160 olabilir. Yanlış. Hocam haksızlık yapıyorsunuz. Niyeymiş? Abicim orada 40 yazıyor. Bu adam onları 4 anlıyor. Yani lütfen. Ben istediğim gibi konuşurum, tamam mı? Dı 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 dın, dı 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 dın, dı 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 dın, dın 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 dın, dı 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 dın, Dıdıdıdın, dıdıdıdın, dıdıdıdın. Ah. <laughs> İşim bitti lan. Ya yapma. <clears throat> Lan Çin. Gel lan buraya. Eyvah Amerika. Rusya. Geldim. Saldırın şunlara. Pekka'ya karışınmayın. Sovyet Hoca. Arkadaşlar işi bitti bunun. Müdürü çağırıyorum. Eyvah müdür. Birleşmiş Milletler Hoca. Aa! Ben yürüyorum. Bu çocuklar yine bir şey yapmış. Gidiyorum lan. Çocuklar ne oldu burada, kamera kayıtlarından gördüm. Hocam bu çocuğa Çin sataşıyordu, sonra kavga çıktı. İkimiz geldi, sonra Rusya'yı çağırdı Çin. Sonra Birleşik Krallık geldi. Sonra onlar Sovyet Hoca'yı çağırdı. Biz de sizi çağıracağız dedi. Onlar da kaçtı. Amerika mı dedi? Sanırım o dedi. Evet o dedi. Tamam öyle. Daha duymayayım. Çin'i cezalandırıyorum. Hocaya söyleyeceğim. Teneffüs zili çalar. Evet çocuklar, derse... Müdürüm niye geldiniz? Burada birazcık kötü olaylar olmuş. Çin ve Rusya. Gelin bakalım çocuğum müdür odama. Lan Rusya nerede? Hocam ben pencereden baktım. Sınıftan kaçmış. Hele onu bir göreyim var ya. Nöbetçi hoca nerede? Safevi Hoca. Ben arıyorum şunu yakalasın. O sırada Safevi Hoca. Çocuğum sen burada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Doğru sınıfa. Aa! Aa! Oy bizim Safevi Hoca da çok iyi hocaymış ha.
Lamba sinirlendirme beni Safiye Babevi. Sesim bozulmaya başladı. Ben geldim. Aha, hepiniz çıkın lan odama. Artık cezalısınız. Okuldan çıkın. İ. İ.